Değerli dostlar,
AKP'den hesabı emekçiler soracak.
AKP'den hesabı emekçiler soracak. AKP'den hesabı emekçiler soracak.
Genel grev, genel direniş.
Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş. Değerli dostlar, bugün burada Kocaeli emek ve demokrasi güçlerini oluşturan KESK Kocaeli Şubeler Platformu, BES, Eğitim Sen, Haber Sen, SES, Tümbel Sen, Yapıyol Sen Kocaeli Şubeleri olarak, TÜMOK Kocaeli İKK olarak, Makine Mühendisleri Odası, Elektrik Mühendisleri Odası Kocaeli Şubeleri olarak, Kocaeli Tabip Odası, Emek Partisi, Halk Evleri, Halkların Demokratik Partisi, Kaldıraç Hareketi, Sol Parti, Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi, Türkiye İşçi Partisi ve DİSK Emekli Sen olarak bir araya geldik. Bir kere daha haykırıyoruz. İşsizliğe, yoksulluğa, zamlara artık yeter. İtirazımız var diyoruz.